Vasistdas ile iki ülke tek gündeme hoş geldiniz. Yeni haftada hem küresel hem de iç siyasette önemli gelişmeler yaşandı. Almanya tabandan gelen seslere ve tepkilere kayıtsız kalmadı ve kısmi de olsa İsrail'e karşı harekete geçti. Emeklilik yaşı tartışmaları hükümetin ilk 100 günündeki karnesi derken gündeme adım atalım. Başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Henüz abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca gündem konularına ilişkin yorumlarınızı da aşağıya bekliyoruz. Hadi gündeme başlayalım. CDU, CSU ve SPD'den oluşan koalisyon ilk 100 gününü geride bırakırken koalisyonun çalışmalarına ve yaşadığı çatışmalara bakıldığında memnuniyet oranı düşüyor. Anketlere bakıldığında koalisyondan memnun olanların oranı sadece %29. Bu oran yeni hükümetin göreve başlamasından sonra görülen en düşük seviye. Başbakan Yardımcısı ve SPD Genel Başkanı Lars Klingbeil ise eski hükümetle kıyaslamak için daha çok erken, o günlerden çok uzaktayız ifadelerini kullandı. İlk 100 güne bakıldığında yatırım paketi, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la geçen olumlu görüşme, NATO zirvesinin sorunsuz tamamlanması, emeklilik paketi, turbo inşaat, borç freninin esnetilmesi gibi birçok icraata imza atıldı ama bir o kadar da kötü gelişme var. Elektrik vergisinin tüm vatandaşlar için düşürülmesini vaat eden Başbakan Merz bu konuda geri adım atmış gibi görünüyor. Çünkü vergi sadece üretici cephesi için düşecek. CDU, CSU ve SPD arasında ikinci gerilim ise Anayasa Mahkemesi'ne yeni hakim seçiminde yaşanmıştı. SPD'nin adayını CDU, CSU seçmek istemedi. Hem de bu gelişme seçimlerin olacağı gün yaşandı. Yaz tatili öncesinde seçimin tamamlanması beklenirken seçim ertelendi ve Almanya Cumhurbaşkanı Steinmeier bile koalisyon kendi kendine zarar verdi sözlerini kullandı. SPD bu konuda koalisyon ortağına tepki gösterip koalisyon sözleşmesine sadık kalınması gerektiğini söylemişti ve güvenin sarsıldığını ima etmişti. Demokrasiye zarar gelmemesi açısından SPD'nin adayı adaylıktan çekildi. Baktığımızda SPD koalisyonun güvenini sarsmamak için daha ılımlı bir tavır izliyor. CDU, CSU ise aynı esnekliği ne yazık ki göstermiyor. Son olarak Başbakan Merz'in İsrail'e kısmi silah ihracatı ambargosu koyması da ipleri gerdi. SPD alınan kararı destekledi ama şimdi de CDU ve CSU içinden tepki geldi. Parti içinde ciddi görüş ayrılıklarının yaşandığı ortada. Önümüzdeki aylarda CDU, CSU ve SPD'yi anayasa hakim seçimlerinde de zorlu bir süreç bekliyor. Almanya'da son anket sonuçları hükümetin canını fena sıktı. Forsa'nın 12 Ağustos'ta yayınladığı son ankette AfD birinci parti konumuna yükselirken CDU, CSU ve SPD'nin toplam oy oranı sadece %37 oldu. Almanya'da son anket verilerine göre CDU, CSU %24 olurken AfD %26, SPD ve Yeşiller %13, Sol Parti %11, BSW %4 ve FDP %3 olarak hesaplandı.
Ayrıca Başbakan Friedrich Merz'e olan memnuniyet de düşük. CDU'lu siyasetçinin attığı adımlardan memnun olanların oranı sadece %29. Bu oran önceki ankete göre 3 puanlık bir gerileme anlamını taşıyor. Memnuniyetsiz olduğunu net şekilde belirtenlerin oranı ise %67 oldu. CDU, CSU seçmenlerinin çoğu Merz'ten memnun ama SPD seçmenlerinin %60'ı, AfD seçmenlerinin ise %95'i Merz'ten memnun olmadığını dile getiriyor. Ülkenin sorunlarını hangi parti çözer sorusuna bakarsak da ankete göre %19'u CDU, CSU'yu, %12'si AfD'yi, %7'si SPD'yi gösteriyor. Katılımcıların yarısı hiçbir partiyi siyasi açıdan yetkin göremiyor. %52'lik bir oransa koalisyonun ayakta kalacağına inanırken %43 koalisyonun süresinden çok daha erken bir şekilde dağılacağına inanıyor. Ayrıca ekonomideki durumun iyileşeceğini düşünenlerin oranı %14'te kalırken %62'si durumun daha da kötüye gideceğine inanıyor. Baktığımızda koalisyonun işi çok zor. Hükümet sürekli kendini eski hükümetle kıyaslayıp bakın biz onlar gibi değiliz imajı çizmeye çabalasa da ateş ve barut misali aman şimdi bir şey olacak endişesi de sürüyor. Liderler koalisyon sözleşmesini halka duyururken ortak amacın Almanya olduğunu söylemişti ve bunun için sorumluluk üstleneceklerini belirtmişti. Birçok noktada buluşmayı başardıklarını söylemişlerdi ama sonrasında başbakanlık seçimi yapıldığında Merz ilk seçimde kendi koalisyonundan tam destek bile görememişti. Yeni hükümet başbakanlık seçiminde başarılı olamayarak tarihe geçerken Merz ciddi bir prestij kaybı yaşamıştı. Sonrasında yaşanan bu ufak çaplı krizlerle beraber koalisyonun güvenilirliği de sorgulanmıştı. Hatta belki anımsarsınız SPD'li Matthias Miersch koalisyonun oturup yeniden konuşması ve güven tazelemesi gerektiğini dahi söylemişti. Almanya'nın istikrara, hıza ve bir an önce reformlara ihtiyacı var. Bu kısır tartışmaların içinden çıkılamazsa yeni bir kriz daha meydana gelebilir ve vatandaş sandığı yeniden önünde bulabilir. Umarız böyle bir tablo yaşanmaz. Almanya'da son aylarda emeklilik yaşının yükseltilmesi konusunda tartışmalar devam ederken bu kez memurlar hedefe kondu. Hannover'deki Pestel Enstitüsü bilim insanları memurlarda uzun süre yaşam beklentisinin işçilere kıyasla daha yüksek olduğunu söyleyerek memurların daha geç emekli olmalarını gündeme getirdi. Enstitü başkanı daha az kazanan yapılan araştırmaya göre daha kısa yaşıyor. Daha fazla kazanan memur da işçilere göre daha uzun süre yaşıyor. İşçilerin önemli bir bölümü daha emeklilik yaşı gelmeden hayatını kaybediyor. Bu yüzden işçiler değil memurların emeklilik yaşı yükseltilmeli dedi. Yüksek gelirlilerin ve memurların işçilerden ortalama 5,5 yıl daha fazla yaşadıklarını vurgulayan enstitü başkanı bu veriler ışığında memurların en az 72,5 yaşında emekli olmalarını tavsiye etti. Alman Ekonomi Enstitüsü'nün araştırmasına göre 65 yaşında emekli olan memurlar ortalama 21,5 yıl emekli aylığı alırken işçilerse 15,9 yıl aylık alıyor.
Alman Memurlar Birliği ise bu öneriyi saçmalık olarak niteledi. Birlik Başkanı, ortalama yaşam beklentisi kimse için geçerli değil. Memurlar, işçiler, erkekler, kadınlar için farklı yaşam beklentisi var. Tartışmaları gerçekten bu düzeyde mi yapmalıyız diyerek eleştiride bulundu. Geçtiğimiz sene Almanya'da 22,4 milyon emekliye 403 milyar euro ödeme yapıldı. Bu rakamın önümüzdeki senelerde 450 milyar euro sınırını aşacağı düşünülüyor. Hükümetin ana amacını biliyorsunuz, emeklilerin emekli olmasına rağmen çalışmaya teşvik edilmesi ve böylece onları istihdamın içinde tutabilmek. Böylece istihdama katkı sağlanırken emeklilerin kendi geçimlerini rahatlıkla sağlamaları da amaçlanıyor. Almanya son bir yıldır sınırlarında kontrol yapmaya devam ediyor. Düzensiz göçü engellemek amacıyla yapılan bu denetimlerin maliyeti de ortaya çıktı. Hükümetin açıklamasına göre geçtiğimiz Eylül ortasında başlatılan kara sınırlarındaki kontrollerin Haziran sonuna kadar olan maliyeti 80,5 milyon euro oldu. Bu maliyetin en büyük kısmını ise mesai ücretleri oluşturdu. Memurların Haziran sonuna kadar yiyecek ve otel masrafları için 8 milyon euro ödenirken görev ekipmanları için 2,6 milyon euroluk bir bütçe ayrıldı. 2025'in ilk yarısında 12 bin kişi sınır dışı edildi. CSU'lu İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt birkaç gün önce yaptığı açıklamada kontrollerin yeniden uzatılacağını açıkladı ve geri çevrilmelerin, yani sınır dışı edilmelerin devam edeceğini vurguladı. Yetkililere göre halihazırda Alman kara sınırlarında 14 bine yakın polis görevde. Eylül ayına kadar kontroller titizlikle sürecek. Bu sebeple sınır kontrolü maliyetlerinin de devam etmesi bekleniyor. Hükümet harcadığı bu tutarı çöpe atılmış bir para gibi görmüyor. Çünkü sınır kontrolleriyle düzensiz göç engellendiğinde pastadan pay alacak kişi sayısı artmamış olacak. Böylece uzun vadede ülke güvenliği de ekonomisi de bundan fayda sağlamış olacak. Yani hesap şu anda böyle işliyor. Sınır kontrolleri ve sınır dışı konusuna girmişken Sol Parti'nin soru önergesine de bakalım. Sol Parti İçişleri Bakanlığı'na yazılı bir önerge verdi ve 2024 yılında sınır dışı edilen çocukla genç sayısını sordu. Bakanlık verisine göre 2024 yılında toplamda 20 bin kişi sınır dışı edildi. Bunların 2316'sı 6-17 yaş arasındaki çocuk ve gençlerden oluştu. 2025 yılının ilk yarısında ise sınır dışı edilen çocuk ve genç sayısı 1345 oldu. Almanya'nın dış politikasına ilişkin önemli bir gelişme de var. İsrail Gazze şeridini tamamen işgal etme konusunda harekete geçmeye karar verirken bu kararın ardından Almanya Başbakanı Friedrich Merz İsrail'e silah sevkiyatının kısmi olarak durdurulmasını istedi. Merz, İsrail'in Hamas'ı silahsızlandırma ve rehineleri serbest bırakma hakkını kabul etmekle beraber Giderek sertleşen askeri hamlelerin bu hedeflerle çeliştiğini söyledi. Merz, Hamas gelecekte Gazze'de hiçbir rol oynamamalıdır. Ancak bu koşullar altında hükümet Gazze şeridinde kullanılabilecek askeri teçhizat ve silah ihracatını süresiz olarak onaylamama kararı almıştır dedi. Gazze'de sivil halkın yaşadığı acılardan derin üzüntü duyduğunu belirten Merz, halkın ihtiyaçlarının karşılanması konusunda daha fazla sorumluluk üstleneceklerini vurguladı. Bu söylemlerin ardından SPD eş genel başkanı Lars Klingbeil, Başbakan Merz'e destek olduğu, İsrail devletiyle dayanışma içinde olduklarını belirten Klingbeil, ama yanlış bulduğumuz şeyleri de söylemeliyiz dedi. SPD'nin diğer eş genel başkanı Bärbel Bas ise Merz'in İsrail'e ihanet ettiğini iddia etmek ağır bir suç. İsrail'i desteklemeye devam etmeliyiz ama şu an Gazze'deki insanları da göz ardı edemeyeceğimiz bir noktadayız dedi. CDU'lu Matthias Hava ise sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Almanya'nın İsrail'e silah sevkiyatını kısıtlamasını büyük bir hata ve korkunç bir mesaj olarak görüyorum dedi. CSU Grup Başkanı Alexander Hoffmann ise İsrail yönelik yıllarca izlenen politikadan sapıldığını söyledi. Bu konuda hükümetin daha fazla açıklama yapması gerektiğini ifade etti. Başbakanlık Müsteşarı Thorsten Frey ise İsrail politikası konusunda rota değişikliği söylemlerini reddetti. Almanya'nın İsrail politikasında hiçbir değişiklik olmayacağı konusunda şüpheye yer yok. Almanya İsrail'in varlığını ve güvenliğini korumaya yönelik gerekli olan her alanda desteğine devam edecektir dedi. AfD Genel Başkanı Tino Chrupalla'dan da dikkat çeken bir çıkış var. Merz'i destekledi ve bizim pozisyonumuz örneğin kriz ve savaş bölgelerine silah sevkiyatı konusunda çok net. Bu sevkiyatlara her zaman karşıyız. Bu konudaki duruşumuz değişmedi. Hala arkasındayız dedi. Gazze konusuna girmişken yapılan yardıma da hızlıca değinelim. Alman Hava Kuvvetleri şu ana kadar Gazze'ye toplam 18 uçuş yaptı ve paraşütle yaklaşık olarak 200 tonluk yardım bırakıldı. Bu tür yardımlar bir hafta daha devam edecek. Şimdilik planlar bu yönde ama sonrasında hükümet bir araya gelecek ve yeni bir durum değerlendirmesi yapacak. Sonrasında da yardımların devam edip etmeyeceğine net bir karar verilecek. Almanya'da Bürgergeld konusu sık sık tartışma konusu olmaya devam ediyor. Çoğu zaman sosyal yardımın yüksek olduğu, insanların bu nedenle çalışmaya yanaşmadığı iddia ediliyor. Ekonomi Bakanı Katharina Reiche geçtiğimiz hafta bir açıklama yapıp Bürgergeld reformu yapacaklarını söylemiş. Çalışmanın cazip hale getirilmesi gerektiğini vurgulamıştı. Hans Böckler Vakfı'na bağlı Ekonomi ve Sosyal Bilimler Enstitüsü, Bürgergeld yardımları yüksek olduğu için düşük ücretli işlerden kaçınılıyor gibi söylemler üzerine araştırma yaptı. Araştırma Enstitüsü 3 insan profili üzerinden bir hesaplama ortaya koydu. Hesaplamalar 12,82 euroluk saatlik genel asgari ücret ve 38,2 saatlik haftalık çalışma düzeni üzerinden yapıldı.
Ayrıca düşük ücretle çalışanların konut yardımı, çocuk parası gibi ek sosyal yardımlara hak kazanabileceği de hesaba katıldı. İlk örnekteki insan profili asgari ücretli bir erkek. Bu kişinin aylık brüt 2121 euro kazandığı hesaplanıyor. Vergi ve sosyal kesintiler sonrasında elinde kalan tutar 1546 euro. 26 euroluk ek konut yardımıyla 1572 euro gelir elde ediyor. Bürgergeld alan bir kişiye ise 563 euro temel yardım ve kira için 451 euro konut desteği veriliyor. Böylece toplam geliri 1015 euro. Bu da Bürgergeld alanların asgari ücretlilerden 557 euro daha az gelir elde ettiğini gösteriyor. İkinci örnekte ise 5 yaşında çocuğu olan tam zamanlı çalışan bekar bir anne hesaba katıldı. Enstitünün hesaplamasına göre annenin net 1636 euro geliri var. Çocuk parası, çocuk ek yardımı, konut yardımı ve nafaka ödeneğiyle beraber toplam geliri 2532 euro. Bürgergeld alan bir anne çocuğu için temel yardım, tek ebeveyn yardımı, konut giderleri ve ek ödeme ile toplamda 1783 euro alıyor. Aradaki farksa 749 euro. Üçüncü örnekte ise asgari ücretli bir çift ve 5-14 yaşındaki iki çocuğu olan bir aile üzerinden hesaplama yapılıyor. Buradaki farksa 660 euro olarak hesaplandı. Enstitü direktörü araştırmanın verileri Bürgergeld alanların asgari ücretle çalışanlardan daha az paraya sahip olduğunu bir kez daha gösteriyor dedi. Direktör, Bürgergeld'le iyi şekilde geçinildiği için vatandaşların çalışmak istemediği iddialarının gerçeği yansıtmadığını söyleyerek bu iddianın sadece yardım alanları damgaladığını belirtti. Tabii bu araştırma önemli ama hükümet yine de reform kararından dönmeyecek. Geçtiğimiz yıl milyarlarca euro Bürgergeld için ayrıldı. Hükümet Bürgergeld'in gerçekten ihtiyacı olana verilmesini ve yardım alanlarının sayısının azaltılmasını istiyor. Böylece hem istihdama katılım arttırılmış olacak hem de hükümet tasarruf elde edecek. Ama tabii bu tasarruf dişe dokunur mu dokunmaz mı orası büyük bir tartışma konusu. Buradaki ana amaç kişilerin, yani çalışmayan kişilerin istihdama katılmasını sağlamak. Almanya'da Yeşiller Partili eski Tarım Bakanı ve Baden-Württemberg Başbakan adayı Cem Özdemir, 16 yaşından küçük olan çocuklar ve gençler için sosyal medya yasağı uygulanmasını istedi. Gençlerin ehliyetsiz direksiyon başına geçmesine izin vermiyoruz diyen Özdemir, sürüş dersi ve kademeli bir başlangıç gerekiyor. Sosyal medya için de aynı şeyi yapmalıyız. Söz konusu sosyal medya platformlarının sorumluları kendi çocuklarına yasak getiriyorsa bize de alarm zilleri çalmalı dedi. Çocuk ve gençlerin akıllı telefon ve medyayı sorumlu şekilde kullanmayı öğrenmesi gerektiğini belirten Özdemir, gençlerin sosyal medyada yapayalnız kaldığını ve öğretmenlerle anne babaların çaresiz olduğunu vurguladı. Teknolojiye bağımlı olduğunu ama oğlunun daha fazla meraklı olduğunu söyleyen Özdemir, Yaş sınırı getirilmesiyle çocukların ve gençlerin koruma altına alınabileceğine dikkat çekti. Açıkçası endişelenmekte çok çok haklı. Geçen haftalarda bir haberden bahsetmiştim. Haftalık takip edenler iyi bilir. Korkunç bir sanal grup internet üzerinden özellikle ailevi sorunları bulunan gençleri hedef alıyor, kendine bağımlı hale getiriyor. Hatta bu sebeple maalesef Kanada'da 14 yaşında bir genç kız kendi hayatına son vermiş, baba kızını kurtarmak için polise başvurmuş ama ciddiye alınmadığını söylemişti. Sosyal medya doğru kullanılmadığında ciddi zarara yol açabilir ama bir yandan eğitim, yaratıcılık ve sosyal bağlantı kurma açısından da fırsat sunuyor. Sadece yasakları konuşmaktan ziyade daha güçlü ebeveyn kontrolü, dijital vatandaşlık eğitimi gibi eğitim süreçlerini arttırmak iyi bir çözüm olabilir. Çünkü yeni nesil tam da dijital yaşantının içine doğuyor. Bu sebeple de dünyadan belli bir yaşa kadar tamamen izole etmekten ziyade gençleri dijital dünyaya hızla ve güvenle adapte etmenin yollarını bulmak çok daha etkili olacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin 2024 İnsan Hakları raporu yayımlandı. Raporda Almanya, Fransa gibi ülkelere düşünce ve ifade özgürlüğü konusunda eleştiri yapıldı. Almanya'da insan haklarının kötüleştiğine yer verilen raporda düşünce ve ifade özgürlüğünün gerilediğine vurgu yapılırken göç sebebiyle antisemitizmin yükseldiği vurgulandı. Antisemit suçların 2024'ün ilk 9 ayında 2 kattan fazla arttığı belirtildi. Raporda kısacası şunu diyor: doğuştan gelen Almanlar değil de Almanya'ya dışarıdan gelen göçmenler sebebiyle antisemitik suçların arttığı belirtiliyor. Son yıllarda Suriye, Afganistan ve Türkiye'den Almanya'ya göç oranının rekor kırdığına da dikkat çekiliyor. Ancak ne hikmetse otoriter liderler tarafından yönetilen ülkelere raporda iyi not var. Örneğin El Salvador'a bakış açısı çok olumlu. Belki de bunun sebebi Trump'ın göçmenleri sınır dışı etme politikasını El Salvador'un desteklemesi olabilir. Trump düzensiz göçmenleri şu anda El Salvador'a sınır dışı ediyor. Sınır dışı edilen kişilerin suçlu olduğu iddia ediliyor ve deportlar devam ederken Trump da sınır dışı yaptığı ülkelerin liderlerini allayıp pullayıp yağlayıp ballayıp konuşmalara devam ediyor. İnsan Hakları İzleme Örgütü ve sınır tanımayan gazeteciler gibi çok sayıda kuruluş, Amerika Birleşik Devletleri'nin aksine El Salvador Başkanı Nayib Bukele'yi 2019'dan bu yana demokrasiyi sistematik olarak zayıflatmakla ve medyayı baskı altına almakla suçluyor. Almanya'ya eleştiriler artıyor ama Amerika Birleşik Devletleri'nin kendine de bakması gerek. Uluslararası Af Örgütü Trump yönetiminin ilk 100 gününe ilişkin ihlalleri paylaştı. Sığınma hakkına yönelik sert kısıtlamalar, Filistin haklarını destekleyen öğrencilere yönelik baskılar, ifade özgürlüğü ve barışçıl toplanma haklarının tehdit edilmesi, mahkeme kararlarını hiçe saymak, hukuk büroları ve avukatlara yönelik saldırıların artması, yürütme yetkisinin kötüye kullanılması, gazetecilerin hedef alınması, çeşitlilik programlarının kapatılması ve ırksal eşitliği benimseyen üniversitelerin fonlarının kesilmesine ilişkin tehditler gibi birçok konu başlığına dikkat çekiliyor. Amerika rapor yayınlamasına yayınlıyor ama dostlar alışverişte görsün misali sadece iş yapmak için yapmış olma gibi bir durum var ortada. İyi anlaşılan ve çıkar güdülen ülkelere iyi not, ters düşülen, çıkar sağlanamayan ülkelere ise kötü not. Dünya genelinde demokrasinin yozlaştığını, siyasete olan güvenin giderek azaldığını görüyoruz ve bu tür olaylarla da aslında birebir şahit oluyoruz ne yazık ki. Gelelim Almanya ve Bulgaristan'dan aylık alıp Türkiye'de ikamet edenleri ilgilendiren önemli bir habere. 80 bin kişiye Türkiye'de promosyon hakkı doğdu. Türkiye Sosyal Güvenlik Kurumu çarşamba günü sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaparak emekli aylıklarını SGK aracılığıyla Ziraat Bankası üzerinden alan kişilere promosyon verileceğini açıkladı. Promosyondan faydalanmak isteyenler aylık aldıkları Ziraat Bankası'na başvuruda bulunması gerekecek. Promosyon tutarı ve diğer detaylar hakkında henüz bilgi verilmedi. Almanya'da birçok sektörde iş açığı sorunu devam ediyor. Alman Memurlar Birliği'ne göre devlette 600 bin personel açığı var. Geçen yıla göre ülkedeki memur açığı 30 bin artış gösterdi. En büyük personel açığı ise 120.600'de hastane ve yaşlı bakım alanında yaşanıyor. Polis birimlerinde 64 bin, okullarda 115 bin, kreşlerde 96.400 ve vergi dairelerinde 45 bin personele ihtiyaç var. Memurlar Birliği Başkanı dijital çözümlerin geliştirilmesi gerektiğini söyleyerek işlerin hızlandırılabileceğini ve personel açığının azaltılabileceğini söyledi. 600 bin memur açığı çok ciddi bir açık anlamına geliyor. Bu tabii ki aynı zamanda vatandaşların bu açıklar sebebiyle aldıkları hizmeti kaliteli şekilde alamaması anlamına geliyor ve tabii ki bir de çok ciddi bir yavaşlık olduğu anlamına geliyor. Almanya'da artan hava sıcaklıkları karşısında vatandaşlar serinlemek için göl ve nehirleri tercih ediyor. Ancak nehirlerde akıntı sebebiyle ne yazık ki birçok kişi ölümle burun buruna geliyor. Özellikle bu yaz Almanya'da yüksek sıcaklıklar yaşanırken boğulma vakaları da artış gösterdi. Sadece Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde bu yıl en az 34 kişi boğularak hayatını kaybetti. Düsseldorf Belediyesi daha fazla insanın hayatını kaybetmemesi için radikal bir karar aldı. Düsseldorf'ta Ren Nehri'nde yüzmek artık kesin olarak yasaklandı. Belediyenin açıklamasına göre getirilen yasağa uymayarak nehre giren kişiler 1000 euro para cezası ile karşı karşıya kalabilir. Düsseldorf Belediye Başkanı söz konusu tehlikenin sadece Düsseldorf'ta alınan önlemlerle bitmediğini söyledi ve federal hükümetten destek istedi. Belediye yetkilileri yeni uyarı tabelası, yoğunlaştırılmış bilinçlendirme çalışması ve dijital kampanyaların başlatılmasını istiyor. Yakın zamanda Köln ve birçok şehirde de benzer uygulamaların başlatılması bekleniyor. Havalar çok sıcak biliyoruz ama mümkün olduğu kadar güvenli serinleme yöntemleri tercih edin lütfen. Yüzme havuzları bu konuda bir seçenek olabilir. Sağlığınızı riske atmamaya lütfen özen gösterin. Bunu şiddetle tavsiye ediyoruz ki geri dönüşü olmayan acılar yaşanmasın. Almanya'da yılın ilk yarısında otel, pansiyon gibi konaklama alanlarındaki doluluk oranı ciddi oranda arttı. İstatistik Ofisi verilerine göre Ocak-Haziran döneminde 223,3 milyon geceleme kaydedildi. Haziran ayında yabancı turist geceleme sayısı 7,6 milyon olurken yerli turist geceleme sayısı ise 42,8 milyon oldu. Berlin yılın ilk 6 ayında 6 milyon turiste ev sahipliği yaptı. Geçtiğimiz yıl Euro 2024 dolayısıyla yabancı turist sayısı %13 daha fazlaydı ama bu düşüşü yerli turistin hareketliliği biraz kapattı. Turizm konusuna da girmişken hemen bir es verelim. Yurt içinde seyahat planlıyorsanız Hamburg, Düsseldorf, Köln, Leipzig, Dresden, Frankfurt gibi birçok kenti Vasistdas olarak sizin için gezdik ve bir rehber ortaya koyduk. Seyahat serimizin linkini aşağıya bırakıyorum. Videolara oradan ulaşabilir ve seyahat planlıyorsanız hem rota bilgilerini hem de gideceğiniz yerlerin geçmişlerine ilişkin bilgileri buradan edinebilirsiniz. Sıra geldi haftanın etkinliklerine. Son zamanların popüler şarkıcısı Mert Demir Avrupa turnesine çıkıyor ve ilk sahnesini de 3 Ekim'de Bochum'da gerçekleştirecek. Ardından 4 Ekim'de Köln'de hayranlarıyla buluşacak. Türkiye'de çok sevilen, neredeyse her şarkısı dile pelesenk olan Mor ve Ötesi ise 31 Ekim'de Stuttgart'ta sahne alacak. Bilet linklerini açıklamalara koyuyorum. Detaylara oradan ulaşabilirsiniz. Yeni haftanın gelişmelerini bu haftada birlikte irdeledik. Gündemi bizimle takip etmek ve destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Haberlere aynı zamanda anlık olarak da ulaşmak isterseniz WhatsApp haber kanalımıza katılmanızı kesinlikle tavsiye ediyoruz. Link açıklamada. Bu haftanın gündemi hakkında siz ne dersiniz? Fikirlerinizi yorumlara bekliyoruz. Haftaya görüşmek dileğiyle.